Dostlar selamlar efendim. Yeni bir videoya hoş geldiniz. 27 Eylül Cumartesi gününden hepinize merhaba. Bugün sizlere yapmış olduğum çalışmayı göstereceğim. Şöyle vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle planı göstereyim. Bugünkü planım buydu. Enerjinin 5 testi yetişmedi. Sağlık olsun. Şöyle enerjiden göstereyim enerji demişken. Görkem Şahin'den şu videoları izledim. Bütün videolarını izledim. Test 2, test 1, bir de kalan 3 tane konu videosunu izledim. Böyle. Burası yaklaşık 3 saat falan sürdü. Bu kadar sürmedi. 2,5-3 saat arası falan sürdü. Sonra şuradan not çıkardım. Şöyle enerji. Çok kötü bir yazım var. Kusuruma bakmayın. Bu şekilde 5 sayfalık ufak bir not çıkardım. İleride tekrar amaçlı kullanırım diye. Şöyle şunu kenara alalım. Asıl günümün en çok vaktini alan iki tane reisle devam edelim. Şöyle göstereyim hocam. Önce şunu göstereyim. Özleyenler vardır. Sonra devam edelim. Buraya kadar ilerledim bu şekilde. Bugün yaptığım ikinci derece denklemlerin bir soru yorumlarını çözdüm şuradan. Şöyle 1,5 test kadar. Sonrasında netler misin hocam? Tamam. Eşitlikler nerede? Şurada değil. Heh. Geliş yorumlarını daha önce çözmüştüm. Bir soru yorumları kalmıştı. Bugün onları çözdüm. Çok vaktimi aldı bunlar. Her bir soru yaklaşık 4-5 dakika aldı. Şu test zaten 1,5 saat sürdü. Şuraya yazmışım kocaman. Hepsi yıldızlı sorular. Hepsi çok güzel sorular. Özellikle burası zaten belli oluyordur. Şurayı da yırtmışım ya. Neyse. Yazık oldu. Sonrasında fonksiyona geçtim. Fonksiyonun geliş yorumlarını çözdüm bugün. 6 testin tamamını çözdüm. Çok güzel sorular vardı. Şöyle 6 test, bir soru yorumları şu an kaldı. Onları da yarın çözebilirsem çok güzel olur. Birkaç test var oradan da. Bu şekilde trigonometriye falan gelmiş olacağım. Sonrasında Barış'a geçtim. Barış'tan da fonksiyondan 3 test falan çözdüm. 3 testti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle, şöyle 1, şöyle 2, bir de şöyle 3. Tam olarak 3 test çözmüşüm. Bu şekilde Barış'la işimizi bitirdim. Ve bu çalışma bayağı uzun sürdü. Niye? Çünkü buradaki bir soru yorum testleri çok uzun sürüyor ve bu videoları ben hızlandırmıyorum. Hızlandırmamaya çalışıyorum. Hızlandırdığım zamanlarda da zaten durdurduğum yerlerle beraber telafi ettiği zaman o yaklaşık video süresi kadar sürüyor videolar. Kamera çok sallandı. Şöyle tutayım da tamam. Ondan sonra o şekilde video çok uzamasın. Çok da enerjim yok zaten. Biraz uyuyorum. İyi çalışmalar herkese. Görüşmek üzere. Bay bay.